Merhabalar, Bilinçaltı ve Evrenin Sırları kanalının siz değerli takipçi ve aboneleri. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum bugün de videoma. Bugünkü videomda sizlerle aura hakkında bilgilerimi paylaşacağım. Aura nedir? Aura güçsüz veya güçlü olduğunda nasıl hissederiz? Auranın diğer insanlar üzerindeki etkisi nedir ve diğer insanların aurasının bizim üzerimizdeki etkisi nedir? Bu konulara birlikte değineceğiz. Ve yine bu videonun sonunda sürpriz bir haberim olacak size. Güzel bir haberim. Videonun sonunda da bu haberimi duyabileceksiniz. Onun için videoyu başından sonuna kadar dikkatlice dinleyin. Öncelikle aura nedir sorusuna cevap vermemiz gerekirse, tıpkı dünyanın etrafını saran manyetik alan gibi tüm canlıların etrafını saran bir enerji alanı vardır. Bu enerji alanını dünyamızı çepeçevre sarmalayan atmosfer gibi düşünebilirsiniz. Peki bu atmosfer örneğin dünyamız için neye yarar en önemli olarak? Dışarıdan gelecek tehditlere karşı dünyamızı çepeçevre koruyan, sarmalayan bir alandır atmosfer. Biliyorsunuz ki göktaşları vesaire atmosferimize girdiğinde atmosferin gücü sayesinde yanarak, parçalanarak dünyaya ulaştığında çok ufak tanelere dönüşürler. İşte bunun gibi sahip olduğumuz aurada bizi etrafımızda bizi çevreleyen insanların enerjilerinden ayırır ve onlardan bize gelebilecek negatif, olumsuz enerjilerin bize geçmesini engeller. Tıpkı meteorların dünyamıza düşmesini engellemesi gibi atmosferin. Auranızın gücü düşükse böyle bir durumda çok çabuk etki altında kalabilirsiniz olumsuz enerjiler anlamında, metafizik anlamda. Örneğin nazar dediğimiz ve gerçekten de var olan kötü enerjinin etkisi altında çok rahat kalabilirsiniz auranızın gücü düşükse. Veya insanların sizinle ilgili negatif düşünceleri, duyguları dahi onların enerji alanından size doğru gelir ve sizin atmosferiniz yani auranız güçsüzse çok da fazla etkilenmeden bu olumsuz enerjiler doğrudan sizin enerji alanınıza girer ve sizi zayıf düşürür. Metafizik anlamda da bu bir gerçektir. Böyle bir durumda bilinçli veya bilinçsiz olarak yapılan saldırılardan veya müdahalelerden düşük bir aurayla kurtulmanız çok mümkün değil. Ve emin olun enerji alanınızın düşüklüğü sizi yorgun düşürür, olumsuzluğa iter, daha çabuk negatif hislere kapılırsınız.
İstemsizce, farkında olmadan ve kendi kendinize niye ben böyleyim deyip hiçbir şey yapmak istemeden sadece uyumak veya hiçbir şeyle ilgilenmeden boş boş zaman geçirmek istersiniz. Eminim bunları söylediğimde çoğu takipçimin, abonemin kulağına tanıdık gelmiştir. Zaman zaman böyle hissettiğimiz olur hepimiz nihayetinde zaman zaman düşük enerji alanına sahip olabiliriz. Ama tabii bunda endişe edecek bir şey yok. Bu düşük enerji alanını güçlendirecek çalışmalar mevcut. Bu çalışmalarla auranızı güçlendirip koruyucu bir kalkan gibi gücünü arttırarak size yapılabilecek bilinçli veya bilinçsiz tüm enerjisel metafizik anlamdaki saldırı veya müdahalelerden kendinizi koruyabilirsiniz. Hep auranın güçsüz olduğu durumlardan bahsettik. Bir de auranın güçlü olduğu durumlardan bahsedelim. Aurası güçlü olan insan bir ortama girdiğinde tüm dikkatleri üzerine çeker. Çağımızın güzellik algıları veya parametrelerinin dışında bir fiziksel özelliğe sahip olsa bile sebebini kimse anlamaz ama o insana karşı bir çekildiğini hisseder. Eminim hepiniz benzer şeyleri yaşamış hissetmişsinizdir. Hatta halk arasında tabirle şöyle denir: şeytan tüyü var bu kadında veya bu adamda. İşte o şeytan tüyüne sahip olduğu düşünülen kişilerin aslında farkında oldukları veya olmadıkları durumda enerji alanları çok yüksektir. Kimileri bunun farkındadır, doğuştan böyledir ve bunun devamını içgüdüsel olarak kolaylıkla yapabilirler. Kimisi de bununla ilgili bilgilendirmeleri okuyarak aurasını güçlendirme çalışmaları yaparak auralarını güçlendirmiş ve şeytan tüyüne tabiri caizse sahip olmuşlardır. Tabi sadece bir ortama girildiğinde dikkat çekilmesi değil bizim üzerimizde durduğumuz konu. Bizim asıl üzerinde durduğumuz konu metafizik anlamda olumsuz saldırı veya tehditlere açık olmamak ve bunlardan etkilenmemek adına. Aynı zamanda da insanlar arasında pozitif enerji ve enerji yüksekliğinin vermiş olduğu bir iletişimin rahatlığını sağlama açısından auramızın güçlendirilmesi gerek. Peki bunu nasıl yapabiliriz diye sorarsanız bununla ilgili birçok çalışma mevcut. Çalışmaların özünde de yine her zaman söylediğim gibi beyin dalga frekansımızın beta'dan alfaya, sonra da mümkünse teta'ya düşürülerek tam işte o alfa ile teta arasındaki süreçte bilinçaltı zihnimizin kapıları açılır ve biz kök inançlarımızı bir önceki videomda da bahsetmiş olduğum gibi değiştirerek auramızın güçlenmesini sağlayabiliriz. Bunu nefes egzersizleri ve beyin frekansınızı düşürecek hazırlık yapmak suretiyle yapabilirsiniz ama Eğer ben istesem de nasıl yapacağımı bilmiyorum diyorsanız sizlere videonun başında söylediğim güzel bir haberim var. Sizlerle bugün içerisinde çok etkili bir meditasyon videosu paylaşacağım. Bu inanılmaz etkili aura güçlendirme ve temizleme meditasyonu sayesinde sahip olduğunuz auranın güçlenmesi ve güçlenen auranızla birlikte kendinizi çok daha güvende, huzurlu ve pozitif hissetmeniz mümkün olacak. Tabii ki bunu hep söylediğim gibi kararlılıkla, sabırla, ara vermeden en az 21 gün ama benim tavsiyem en az 30 gün boyunca yapmanız gerek. Ara verdiğiniz zaman en baştan tekrar gün saymaya başlamalısınız. Bir ay boyunca her gece uyumadan hemen önce bu meditasyonu sizlerle paylaşacağım meditasyonu uygulamanız durumunda bir ay sonra emin olun kendinizi bugüne kadar hiç olmadık bir şekilde zinde, güçlü ve içsel enerjiyle dolu hissedeceksiniz. Buna ben tüm kalbimle inanıyorum. Tabii ki sizlerin de bunu inançla, istekle ve arzuyla yapması lazım. Bunu yaptığınızda sadece siz bunu fark etmeyeceksiniz, emin olun. Az önce de bahsettiğim gibi bir ortama girdiğinizde, arkadaş ortamına örneğin veya iş ortamına girdiğinizde daha önce size yüz bile vermeyen veya sizi gördüğünde hiç dikkatini çekemediğiniz insanların bir anda size yönelmeye başladığını ve sizinle iletişim kurmak için çaba sarf ettiğini fark edeceksiniz. Bunun oluşuna kesin olarak inanabilirsiniz çünkü her zaman söylediğim gibi bu meditasyonu ben önce kendimde uygulayıp kendimdeki etkilerini gördükten ve emin olduktan sonra sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden hep hatırlattığım gibi bana, buna ve kendinize inanarak paylaşacağım meditasyonu yaptığınızda daha ilk günden itibaren kendinizi çok iyi hissetmeye, daha zinde, daha pozitif ve her şeyi yapmaya istekli, daha önce ertelediğiniz şeyleri yapmak için harekete geçecek güçte hissedeceksiniz. Bu videoyu burada bitirirken paylaşacağım aura güçlendirme ve temizleme meditasyonunu mutlaka bugün itibariyle uygulamaya başlamanızı ve sonrasında da yaşadığınız, hissettiğiniz veya elde ettiğiniz değişimleri de o videomun altında yeni deneyecek herkesle paylaşmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Hepinize beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.